Selamlar. Arkadaşlar, bugün WhatsApp'ta silinen mesajları ya da WhatsApp'ta durum indirme nasıl olur? Hemen geçelim. Arkadaşlar, giriyoruz. Burada WhatsApp'ta silinen arkadaşlar Vamar. Buna basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu durum da indiriyor. Silinen mesajları da kurtarıyor. Şimdi arkadaşlar yüklenmesini bekleyeceğiz. Ben videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim uygulamayı size yükledim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar, kabul et. Merhaba. Tamam arkadaşlar. WhatsApp. Evet. Tamam. Direkt güneştir. Tamam arkadaşlar. İzin ver. Şimdi arkadaşlar WhatsApp durum. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi etkinleştir. Etkinleştir. İzin ver. Saat. Bunu etkinleştir. Bunu etkinleştirme. Tamam arkadaşlar. Bunu da yaptık. Allah kabul ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet. WhatsApp demiştik. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burada arkadaşlar burada bu var. Şimdi silinen mesaj yok. Burada arkadaşlar durum mesela bu var. Arkadaşlar bunu indiriyoruz. Tamam. Arkadaşlar şimdi galerimize giriyoruz. Galeride inmiş vaziyette. İyi günler.